Yok.
Toprak yok.
Bak buranın mesela üst bura, buranın tek taraflı çekeceksin gel.
Evet. Evet.
Bak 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 tepeden patlan tepeden patlan bak.
Evet çok güzel evet. Vallahi güzel olmuş dayı. Bak yağmur da yağacak. Çok güzel oldu bak.
Tepeden patlamış bak o ağaç.
Evet.
Yani yağmurda inşallah hava baskın yağacak.
Yağarsa iyi olur evet.
Değişik değişik ağaçlar işte diktik yer.
Doğru. Daha güzel olmuş dayı.
Bu yolun şeyini yaptık mı da iş biter.
Hmm. Evet.
Ne yapıyorsun? Çekten şeyini altına bak iyideler şeyler.
Evet.
Buranın şu, şuraya adam var orada, öteki daha orada, üç, bu yanda yok.
Evet. Hı hı.
Oradan patlamıştı bu ağaçların yirmi sunu suladım geçen gün.
Patlamış. Evet.
Arkası yok. İşte bak. Gördün mü? Yanına ağaç.
Gördüm evet.
Yanına şeyini. Bu yanda yok. Şu taştan ileride altlı üstü dikili.
Evet.
O üst altlı üstü.
İşte evet.
Bak patlamış görüyor musun ağaç?
Evet. Yaşa bak. Ne kadar güzel olmuş. Baksana şuna ya.
Patlamış bak.
Evet. Çok güzel ya.
Görüyor musun?
Evet.
Şunlar geç patlar. Şu patlamış bak ağaç.
Evet.
Tabii sonu hayırlı olsun.
Evet.
Önemli olan sonu hayırlı.
Son hayırlı olsun evet doğru dayı.
Bak patlamış.
Evet. Şimdi bunlar bakıldı mı artık bunlar kolay kolay kurumaz yani.
Ya şimdi sulayalım tamam, yardımcı olalım.
Evet.
Şey olalım, imkanları olan arkadaşlarla sulayalım.
<laughs>
Önemli değil. Ama bazı da fedakar olmak lazım.
Evet.
Bak patlamış bak.
Evet.
Gördün mü işte. Şunlar geç patlar.
Kendine geç patlar.
Bunlar topak atıyor. Geç.
Ha, tabak evet.
Bunlar patlamış. Buranın altını üstünü yaptık ya.
Evet. Hı hı.
Oranın. Oranın mesela üstünde olanlara
Evet. Evet. Maşallah buraya bayağı ağaç ekilmiş evet. Bura güzel olmuş ama.
işte gördün ne olduğunu kendin orada izah eder.
Evet. Evet, izah ederim evet gördüm güzel olmuş. Valla güzel olmuş evet.
Buraya sonuna kadar geç.
Hı hı.
Bak patlamış ağaç.
Evet.
Yolun kenarının bak üstlere de toprak olan yerlere uzandırdık, açtırdık yaptık.
He. Ee,
Yani.
bu traktör şey vinçin parasını da kendimiz ödedik değil mi? Bu eşeğin şeylerin parasını da alıyorlar değil mi?
Tabii canım saatiyle.
Saatini. İşte.
Saatiyle yen şey oluyor, ödeniyor.
Evet bu.
Saat bir saat.
Evet.
Bu, burada son. Şu, şurada toprak yok şurada.
Son evet. Toprak.
Şurada biraz şey var.
Evet.
Ondan sonra